Değerli basın mensupları, bir kibir abidesinin, bir zalimin, bir avuç kara cahilin elinde milletimizin sofrasındaki ekmek küçüldükçe küçülüyor. Saray ve şürekası milletten koptu, milletin halini görmüyor, sesini de duymuyor. Sarayın kibirlisi ülkeyi deneme tahtasına çevirdi. Bir faiz sebeptir tutturdu, Londra'daki faizcilere biat etti. Faiz Londra'daki bankerlerin zenginleşmesinin sebebi oldu. Enflasyon canavarı hortladı. Milletimiz hayat pahalılığına ezildi. Geçtiğimiz Ağustos ayında sarayın kibirlisi faizi düşüreceğiz. Ağustos'la birlikte enflasyon düşecek. Bundan böyle enflasyonun yukarı çıkması mümkün değil diyordu. Bir de onun yanında ne olduğu belirsiz bir safsatayı Türkiye modeli diye millete yutturmaya kalkıyorlardı. O gün dolar sekiz lira altmış kuruştu. Enflasyon yüzde yirminin altındaydı. Merkez Bankası'na talimatla tabela faizini düşürttü. Sadece üç ayda dolar kurunu da daha yukarı çıkması mümkün değil dediği enflasyonu da bile isteye ikiye katladı. Piyasadaki faizler de o günün çok üstüne çıktı. O gün bugün ağzını her açtığında ekonomide çıkardığı yangına benzin döktü. Aralık ayına geldiğimizde bin dokuz yüz yetmişlerde ekonomiyi batıran dövize çevrilebilir mevduatın saray versiyonunu kurtarıcı formül diye milletimizin önüne koydular. Mevduat sahibinin parasına hazineden döviz cinsinden garanti verdiler. Büyük bir icatmış gibi kur korumalı mevduatı bütçeye tek kuruş yük getirmeyecek diye pazarladılar. Sonunda bu aziz milletin verdiği vergilerden bu yılın ilk dört ayında on altı milyar iki yüz elli beş milyon lirayı bir avuç mevduat sahibine ödediler. Yetmedi, milletimiz benzine, mazota trilyonlarca lira vergi öderken bu mevduat sahiplerinden devlet vergi almaktan vazgeçti. on milyar yüz milyon lira da buradan kaybetti. Haziran ayı başında kur korumalı mevduatta biriken dövize endeksli paranın toplamı tam dokuz yüz otuz bir milyar lira. Şimdi kurun on yedi lirayı geçmesiyle birlikte milletin sırtına binecek yük yüz elli milyarı yüz elli milyar lirayı geçecek.
Saray bunca para vererek topladığı dövizleri kendi hatası sonunda raydan çıkan Türk lirasının değerini tutmak için daha önce yüz yirmi sekiz milyar doları nasıl harcadıysa Merkez Bankası'nın arka kapısından har vurup harman savurdu. Dün açıklanan verilere göre Merkez Bankası'nın döviz kasası elli üç milyar dolar açık veriyor. Kasada para yok. Tüm bunlar olurken üç gün önce Erdoğan yine kürsüye çıktı. Bir defa daha faiz sebep, enflasyon sonuç dedi. Yine işler şirazesinden çıktı. Dolar kuru on yedi lirayı geçti. Kuru tutacağız diye sattıkları milyarlarca dolar rezervin döviz garantili mevduat için vatandaşın vergilerinden harcanan milyarlarca liranın üzerine bir bardak soğuk su içtiler. Nebati Bakan'ın Türk lirası en değersiz noktada, rahat olun daha fazla düşecek yeri yok dediği günden bu yana Türk lirası iki buçuk ayda dolar karşısında tam yüzde on dört değer yitirdi. Dün akşam saatlerinde önce Hazine ve Maliye Bakanlığı sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Ekonomi çevrelerinde konuşulmaya başlanan şuyu vukuundan beter Türkiye'de yeni Türkiye'de yeni sermaye kontrolleri geliyor haberleri üzerine serbest piyasaya bağlıyız, kambiyo rejimimiz liberal mesajlarını verdi. Adeta Merkez Bankası'na talimatla faiz indirten, kuru tutmak için Merkez Bankası'nın ödünç rezervlerini arka kapıdan çaktırmadan sattıran, ihracat gelirlerinin yüzde kırkını bozdurma zorunluluğu Merkez Bankası'nda bozdurma zorunluluğu getiren, kamu kurumlarına telefon açtırarak, gerektiğinde sopa göstererek firmaları döviz satmaya zorlayan, bankalardaki döviz mevduatlarını kur korumalı mevduata çevirmek için ilave karşılıklar getiren, daha yeni kira artışlarına tavan getiren, ekonomiyi dört başı mamur bir kumanda ekonomisine çevirip bu lafları körükleyen bu hükümet değil. Yani bu açıklama gerçeklerden kopuk bir açıklama. Açıklamanın sonuna da yirmi Aralık iki bin yirmi bir tecrübesini unutma diye vatandaşlarımıza aba altından sopa göstermek için bir takım cümleler eklemiştir. Ey Hazine ve Maliye Bakanlığı bürokratları! Nebati Bakanınızı neden kandırdınız?
Neden yirmi Aralık gecesi size sorduğunda bir şey yapmadık dediniz de şimdi yirmi Aralık'ı unutma diye vatandaşa aba altından sopa gösteriyorsunuz? Adamı neden lan nasıl diye televizyonlarda konuşturdunuz? Sonunda Nebati Bakan'ın ışıl ışıl gözlerinin ferini kaçırttınız. Adama konuşma yasağı koydurttunuz. Bak şimdi işler sizin başınıza kaldı. Gecenin bir vakti yazılı açıklamalar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama bu arada şunu da ifade edeyim. Gelir gelmez bakacağımız ilk hususlardan biri yirmi Aralık gecesi neler olduğunu araştırmak olacak. Çünkü buradan vatandaşlarımız çok zarar etti o gün. Dünkü açıklamalarının sonunda da Türkiye modeli çerçevesinde bu akşamdan itibaren enflasyon ve döviz kuruna karşı yeni adım, yeni adımlar atacağız diye taahhütte bulunmuşlardı. Ne oldu? Dolar kuru bu duyurunun ardından kırk kuruş birden indi. üç saat sonra da bakanlıktan beklenen açıklama geldi. Doları ve enflasyonu düşürecek o müthiş tedbir daha önce birçok hükümetin deneyip sonra vazgeçtiği, üç ayda bir garantili getiri sağlayacak gelire endeksli iç borçlanma senediymiş. Tabii bu arada soruyoruz, bu kağıt hangi gelire endeksli? Yandaş müteahhitlere yaptırılan, onlara hem de döviz garantisiyle verilen geçilmeyen yolların ve köprülerin, uçulmayan havalimanlarının geliri olamaz. Devlet bunlardan gelir elde etmek bir yana milyarlarca dolar, dolar garanti ödüyor. Eğer söz konusu olan kamu işletmelerinin geliri ise Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın kamu işletmeleri raporuna göre BOTAŞ zararda, E U H zararda, Taş Kömürü Kurumu zararda, Devlet Demiryolları zararda, Devlet Hava Meydanları İşletmesi, Çaykur, TEDAŞ, pek çok kamu işletmesi zararda. Anlaşılan dün gece açıklandığında garanti lafları gelir laflarının önünde giden bu iç borçlanma aracının yükü yine bizim vatandaşlarımızın sırtında kalacak. Bir cin fikir tedavüle sokulacak. Parası dövizi olanın elinden parasını dövizini almak için faiz sözcüğünü kullanmadan yüksek faiz verecekler. Maliyetini de milletin hazinesine yükleyecekler. O paraları, dövizleri de sonra yine bugün olduğu gibi har vurup harman savuracaklar. Tam John Ahmet'in devri daim makinesi. Dün akşam yapılan açıklamaya göre doların ve enflasyonun belini kıracak büyük planın ikinci aşaması, ikinci adımı da tüketici kredilerinin vadelerini kısaltmak, kredi kartlarında asgari ödeme miktarlarının art, e, miktarının arttırılmasıymış.
Ya milletimiz zaten borç harç, zar zor ayakta kalmaya çalışıyor. Şimdi vadeleri kısaltacaksınız. Asgari ödeme miktarı, kartlara asgari ödeme miktarlarını arttıracaksınız. Anlaşılan saray milletimize bir tokat daha vurmaya hazırlanıyor. Siz aspirin tedavisi ve pansumanla uğraşırken Türkiye'nin kredi temerrüt risk primi on dört yıl sonra ilk kez sekiz yüz puanı geçti. Dün akşam açıkladık, açıkladıklarınızdan sonra daha yine fare doğurdu. Bu da diğerleri gibi sarayın iş bilmezliğinin bir nişanesi olarak tarihin duvarlarına çakılacak. Dün akşam körükledikleri beklentiler fos çıkınca dolar hızla eski seviyesine döndü. Şimdi Hazine ve Maliye Bakanlığı yetkililerine düşen Türkiye modeli diye yaldızlayarak yaptıkları açıklama sürecinde dolar kuru üç dört saat içinde asansör gibi inip çıkarken kimler dolarları düşük fiyattan aldı, kimler yüksek fiyattan sattı, kimler köşeyi döndü, kimler voleyi vurdu? Bunların içinde saraydan, AK Parti Genel Merkezi'nden, Beşli Çete'den, bürokrasiden kimse var mı? Bunları açıklamaktır. Değerli basın mensupları, saray meleklerin cinsiyetini tartışan Bizanslılar gibi bu ülkede teknik, teknik enflasyon mu yoksa hayat pahalılığı mı var diye tartışa dursun. Yaptıkları her hatanın faturasını milletimiz ödüyor. Birleşmiş Milletler'in gıda raporuna göre Türkiye'de on beş milyon kişi yeterince beslenemiyor. Araştırma şirketlerinin kamuoyuna, kamuoyuna yansıyan raporları bu ülkede her on kişiden dokuzunun geçim sıkıntısı çektiğini ortaya koyuyor. Tarımın başladığı bu topraklarda çocukların boyları yetersiz beslenme nedeniyle kısa kalıyor. Bu memlekette kavrulmuş fındığın iki yüz gramı otuz beş markette otuz beş lira olmuş. Bu ülke dünyadaki fındığın yüzde yetmişini üretiyor. Ama bu ülkenin vatandaşları artık marketten iki yüz gram fındık alamıyor. Ucuz emek ülkesi olarak bildiğimiz Çin'de asgari ücret üç yüz yetmiş dolar. Sarayın paramızı pul eden politikaları sayesinde bizdeki asgari ücret iki yüz elli doların altında. Türkiye'de bir kilo kıyma almak için asgari ücretlinin bir gün çalışması gerekiyor. İngiltere'de ise, İsviçre'de ise, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bir saat çalışması yetiyor. Bu ülkede eskiden ev almak hayaldi, şimdi maaşlı çalışanlar için bir araba almak da hayal oldu.
Araba alsa da kontağı çevirmek için kırk kere düşünmek zorunda kalıyor insanlar. Öyle ya, benzinin, mazotun otuz lirayı görmesine artık ramak kaldı. Benzinlikten çıkan vatandaş bu böyle gitmez, sandıkta görüşürüz diyor. Besici bıkmış, süt veren hayvanını kesime gönderiyor. Yumurta üreticisine rekabet soruşturması açmışlar. Girdi fiyatlarından yılan üretici bu maliyetler çok yakında otuzlu, bu maliyetlerle çok yakında otuzlu yumurta yüz liraya çıkar diyor. Sofraların en ucuz protein kaynağı yumurta, o da artık ateş, ateş pahası. Sarayın savaştan kaçtılar, onlar muhacir, biz ensar dediği Suriyeli sığınmacılar bile artık buradaki hayat pahalılığına dayanamıyoruz, yandım Allah diyerek ülkelerine geri dönmeye başladılar. Anlaşılan Suriyelileri geri göndermek için hükümetin bulduğu formül bu. Tabii formül buysa bu formül aynı zamanda bizim en iyi yetişmiş gençlerimizi de kaçırıyor. Bu hükümet çözemediği her sorunda yaptığı gibi cambaza bak diyerek üstünü örterek hayat pahalılığını unutturmayı düşünüyor. Ama midenin gurultusu artık sarayın kuru gürültüsünü bastırıyor. TÜİK enflasyonu hesaplamada kullandığı madde fiyatlarını sakladı. Sonra da yöneticileri çıktı, biz bunu şeffaflık için yaptık diye açıklama yaptılar. Enflasyonun açıklanacağı gün enflasyonla ilgili birimde çalışan yedi kişi rapor alıyor. İşe gelmiyor. Tabii yüzde yüz altmış enflasyon yaşanırken yüzde yetmiş üç buçuk enflasyon açıklamak kolay iş değil. İnsanın yüzünün meşin gibi olması gerekiyor. TÜİK bunu yaparak emeklinin, dul ve yetimlerin, işçinin, memurun hakkını yiyor. Ondan sonra da sendikalar haklarını aramak için TÜİK'in kapısına dayanınca polis şiddetinin daniskasıyla karşılaşıyorlar. Yazıktır, günahtır. Biz boşuna demiyoruz. Saray bu devleti yönetemiyor. Ülkemiz rüzgara kapılmış bir yaprak gibi oradan oraya savruluyor. Bu hafta hazine nakit gerçekleşmeleri açıklandı. Mayıs ayında nakit fazlası yüz elli milyar lirayı bulmuş. Güzel. Nakit dengesi ilk beş ayda ise seksen iki milyar lira fazla vermiş. Bu da güzel. Ama hazine aynı dönemde hızla borçlanmaya devam etmiş. Geçen yılın aynı döneminin neredeyse beş katı kadar borçlanmış. Neden? Madem bu kadar geliriniz var, kasanızda bu kadar para var. Neden borçlanarak boş yere faiz lobilerine faiz ödüyoruz? Yoksa Mayıs ayında gelirlerdeki olağan dışı artış geçici mi? Arkasında bilmediğimiz bir şey mi var?
E soruyoruz, bu kadar paranız varsa üç bin altı yüz göstergeyi, asgari ücrette enflasyon düzeltmesini neden bu yılın sonuna sarkıttınız? Bu sorulara cevap bekliyoruz. Değerli basın mensupları, adaletsizlik anlatılırken at yarış kazandığında sahibi ödülü, jokey parasını, at yine samanını alır derler. Bu zalim yönetim zengini seviyor. Sarayın Nebati Bakanı büyüme için yüksek enflasyonu tercih ettiklerini, dar gelirlileri bile isteye, dar gelirlileri bile isteye ezdiklerini itiraf ediyor. Ama ben söyleyeyim, Nebati Bakan'ın sandığının aksine enflasyon düşerse büyüme, o enflasyon düşerse büyüme düş, düşmez. iki bin bir krizinin ardından benim de hazine müsteşarı olarak içinde bulunduğum ekonomi yönetimi sadece bir yılda tüketici enflasyonunu yarıya, üretici enflasyonunu üçte bire indirmişti. Ama aynı dönemde iki çeyrek içinde ekonomide ibreyi küçülmeden büyümeye çevirdik. Evet. Biz biliyoruz ki Türkiye üretime koşabileceği genç nüfusuyla dört buçuk saatlik uçuş mesafesinde bir buçuk milyar nüfusa, elli sekiz ülkeye ve yirmi bir buçuk trilyon dolarlık pazara erişim imkanı sağlayan olağanüstü konumuyla dünyanın her köşesinde ter döken deneyimli ihracatçılarıyla, iş insanlarıyla potansiyeli çok yüksek, çok büyük bir ülkedir. Özellikle de pandemi sonrasında kısalan tedarik zincirleri ülkemizin bu potansiyelini daha da belirgin bir hale getirmiştir. Önümüzde çok büyük fırsatlar vardır. Ekonomimiz doğru ilaca hızlı cevap verir. Güveni sağlayacak bir programla, yeni kurallar, yeni kurumlar ve yeni liyakatli kadrolarla çok kısa sürede bu ekonomi ayağa kalkar. Biz bunu yaşayarak gördük. Sürekli lastik patlatan, yama üstüne yamayla bu işi götürmeye çalışan beceriksiz bir şoförün elinde ekonomimiz hızla geriye kaymaktadır. Değerli basın mensupları, yirmi iki topçuyla oynanan futbolda bile gerektiğinde doğru karar vermek için dört hakem, kararı olan biteni kontrol etmek için de bir tane kamera sistemi vardır. Bu ucube rejimde seksen dört milyonun kaderi tek kişinin iki dudağına bakıyor. Onun dışında ne bir hakem var, ne de kamera. Ne denge var, ne de denetim. Sabah kalktığında sarayın keyfi nasıl isterse koca bir ulus hep birlikte onu yaşıyoruz. Bu keyfilik ülkemizin refahından çalıyor.
Şunu açık söylüyorum. Türkiye bu hükümet olmasaydı iki bin yirmi üç hedeflerine çok rahat ulaşabilirdi. Öyle sarayın iddia ettiği gibi iki bin yirmi üçte iki bin iki trilyon dolar hedeflerine kimse hayal falan demedi. Aksine biz o dönemde de iki trilyon dolar milli gelir hedefi Türkiye gibi bir ülke için düşüktür. Türkiye bundan çok bundan daha iyisini yapabilir dedik. Ve çok daha iddialı rakamları açıkladık. Ama şimdi Türkiye bu kötü, kötü yönetim elinde savruluyor. Bırakın en büyük on ekonomi arasına girmeyi, ilk yirmi ekonomi arasından da düştü. iki trilyon dolar milli gelir hayal oldu. Milli gelirimiz sekiz yüz milyar doların altına düştü. Bu Türkiye'nin iki bin sekiz yılındaki milli gelir seviyesidir. Bunun öyle dışarıyla falan da ilgisi yoktur. Bu yaşadıklarımız tamamen saray imalatıdır. Uluslararası kuruluşların son tahminleri de ekonomimizin içinde bulunduğu durumu gözler önüne sermektedir. Dünya Bankası'nın küresel ekonomik beklentiler raporuna göre Türkiye'nin büyümesi iki bin yirmi dörde kadar gelişmekte olan ekonomiler ortalamasının altında seyredecektir. Üyesi olduğumuz Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü son yayınladığı ekonomik raporunda Türkiye'nin iki bin yirmi iki enflasyon tahminini önceki raporundaki tahminin üç katına çıkarmıştır. yüzde yetmiş iki buçuk demiştir. Sadece enflasyon değil, O E C D'nin raporuna göre cari açığının milli geliri oranı da üç kata yakın artacaktır. Nebati Bakan'ın gözlerini parlatan Erdoğan'ın son günlerde diline pelesenk ettiği, sarayın değerse, değerle, değersizleştirildiği Türk lirasıyla cari fazla vererek enflasyonu düşürme modeli bu raporların tahminlerine göre ölü doğmuş görünüyor. Değerli basın mensupları, ülkemize varlık içinde yokluk çektiren bu hükümetin artık miadı dolmuştur. Bugün Erdoğan şahsım hükümeti milleti unutmuştur. Kendi genel başkan vekillerinin ifadesiyle Musa'yım diye gelmiştir, firavunlaşmıştır. Saray yanaşmalarını, yandaş müteahhitleri, faiz lobilerini, dolar ve uyuşturucu baronlarını etrafında toplayan bir hükümet olmuştur. Erdoğan iki bin on bir yılında iki bin yirmi üçte milli geliri iki trilyon dolara çıkaracağını taahhüt etti. Milli gelirimiz bugün sekiz yüz milyar doların altında. Kişi başına geliri iki bin yirmi üçte yirmi beş bin dolara çıkarmayı taahhüt etti. Kişi başına gelirimiz bugün on bin doların altında. İhracatı beş yüz milyar dolara çıkaracağını taahhüt etti. Bugün ihracatımız iki yüz kırk milyar dolar. Yani yarısı bile değil taahhüt edilen. İşsizliği yüzde beşe indirmeyi taahhüt etti. Bugün tabelada yazan işsizlik yüzde on bir virgül üç, gerçek işsizlik ise yüzde yirmi bir virgül yedi. Bunlar da TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla.
Karşımızda millete taahhüdünü yerine getiremeyen bir müflis siyasetçi vardır. O siyasetçi şimdi çıkmış milletten bir defa daha oy istemeye kalkmaktadır. Ama kendisi de durumun farkındadır. Adaylığını açıklarken, mezarlıktan geçerken ıslık çalarak korkusunu bastırmaya çalışan biri gibi ülkenin ikinci büyük partisinin liderine demediğini bırakmamıştır. En iyi bildiğini yapmış, bağırmış, çağırmış, on parmağında on kara her yana bulaştırmıştır. Milleti işsizlik ile hayat pahalılığı arasında ezeceksin. Sofralardaki ekmeği küçülteceksin. İnsanları kuyruklara mahkum edeceksin. Esnafı borca, faturalara ezdireceksin. Çiftçiyi traktörüne mazot koyup tarlasına gidemez hale getireceksin. Gençlerin umutlarını çalacaksın. Ülkemizi Avrupa'nın açık hava sığınmacı kampına çevireceksin. Milletine çürük sürtük diye küfür edeceksin. Sonra da çoktan kaybettiğin belli bir seçimde milletin oyuna talip olacaksın. E, bu hale düşünce tabii ki adaylığını açıklarken de edebi adabı bozar. Bu ülkede milyonlarca insanın oy verdiği Türkiye'nin ikinci büyük partisinin genel başkanına yine ağız dolusu hakaretler eden sarayın kibir abidesine o sözlerini aynen iade ediyoruz. Ettiği hakaretleri de tıynetine ve meşrebine veriyoruz. Bir de kendisine tavsiyemiz var. Bu gece yattığında bir vicdan muhasebesi yapsın. Millete olan taahhüdünü yerine getirmek bir yana, ülkemizi sefalet liginde G yirminin şampiyonu yapan bir kişi olarak bu milletin karşısına hangi yüzle çıkabileceğini bir düşünsün. Milletimiz sizin halinizi gördü, merak etmeyin. Notunuzu da verdi. Tasdiknamenizi hazırladı. Elinize verip evinize göndermek için şu sandığı bir an evvel getirmenizi bekliyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında bu aziz millet, bir aziz milletimize, biz aziz milletimize bir kere daha çağrıda bulunuyoruz. Akılcı bir ekonomi yönetimine inanıyorsanız bize katılın. İsraf, yolsuzluk, yandaş kayırmak haramdır diyorsanız bize katılın. Asgari ücretli açlığa mahkum olmasın diyorsanız bize katılın. Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyorsanız bize katılın. Aile destekleri sigortasıyla bu ülkede hiçbir çocuğun, hiçbir çocuk yatağına aç girmesin diyorsanız bize katılın. Çocuklarımız için bu güzel ülkede huzurlu bir gelecek kuralım diyorsanız bize katılın. Her alanda ve herkes için adalet diyorsanız bize katılın. Halkın alın teri beşli çetelere değil millete harcansın diyorsanız bize katılın. Bu ülkede barış istiyorsanız, huzur istiyorsanız, aş ve iş istiyorsanız bize katılın. Devlette liyakat olsun, her işi ehli yapsın diyorsanız bize katılın. Herkesin inancına, kimliğine, yaşam tarzına saygı duyulmasını istiyorsanız bize katılın. Süleyman Şah Türbesi vatan toprağına dönsün, tank palet fabrikası Katar'ın elinden alınsın diyorsanız bize katılın.
Gelin büyük, müreffeh, adil ve huzurlu Türkiye'yi hep birlikte kuralım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alayım. Soru yok herhalde.